Merhaba sevgili Kelime Ritmikası izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle eşinizin kalbine dokunacak en güzel sözlerden bahsedeceğiz. Eğer ilişkinizi daha derin ve anlamlı bir hale getirmek istiyorsanız bu video tam size göre. Şimdi videomuza geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Çünkü burada sizin için her hafta ilham verici içerikler paylaşıyoruz. İlişkilerde en güzel duygular doğru kelimelerle ifade edilir. İşte size eşinize içtenlikle söyleyebileceğiniz on anlamlı güzel söz. bir. Kendimi sadece seninle huzurlu hissediyorum. Seninle her şey daha güzel. iki. Seninle geçirdiğim her an bana hayatı yeniden hatırlatıyor. üç. Beni olduğum gibi kabul ettiğin için sana minnettarım. dört. Seninle her şey mümkün. Seninle her şey daha parlak. beş. İyi ki varsın. Seninle olmak hayatımın en güzel armağanı. altı. Seninle her an bir ömre bedel. yedi. Seninle yaşamak hayatımın en büyük mutluluğu. sekiz. Her şeyde senin izini görmek, her anı seninle yaşamak istiyorum. dokuz. Seninle bir hayat kurmak en büyük hayalim. on. Her gün seni daha çok seviyorum. Her geçen anımızda sana olan sevgim büyüyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video eşinizle aranızdaki bağları güçlendirecek, ilham verici sözler sunmuştur. Eğer bu tarz videoları beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın, sevgi ve saygıyla kalın.